Nerede buluşacaksınız Sema'yla?
Evinden alacağım. Göstermek istediği bir şeyler varmış, onlara bakacağım.
Oradan da Tacıoğlu'na mı gideceksiniz? Gününüz yollarda geçecek yani.
Evet. Artık göze aldım. Boş ver.
Sonra?
Sonra mı?
Cağaloğlu'ndan sonra yani.
Annemin dükkanına gideceğiz. Bugün yerleşiyor biliyorsun. İşim erken biterse işe geleceğim.
Tamam. Kolay gelsin.
Güle güle. Sema. Hazır mısın? Geliyorum.
Dün bizim hisse senetleri tavan yaptı. Artık önümüzü görebiliyoruz. Babam hala tedirgin ama işler yolunda.
Sen niye tedirginsin babacığım?
Nesil farkı diyelim.
Biraz daha sabredin. İçiniz daha da rahatlayacak.
Kimler gidiyor şimdi Paris'e?
Efendim ben gidiyorum.
Ee, Ömer Bey, Aslı, Hakan ve ben.
Hemen televizyonu açın.
Ne oluyor Murat?
Dinleyin.
Dün tavan yapan tekstil hisseleri bugünkü açılışın ardından yatırımcısını hayal kırıklığına uğratarak taban yaptı. Tekstilin tahtasına gelen yüksek miktardaki satışların yatırımcısını hayal kırıklığına uğratmasının nedenlerini sizler için uzmanlara sorduk.
Ne oluyor? Ne satışı? Dün bütün hisse senetleri tavan yaptı demediniz mi?
Uzmanlar teknik olarak açılıştan itibaren satıcılı bir seyir izleyen tekstil kağıtlarının
Öğreniyorum bir saniye. Öğreniyorum şimdi baba.
Ya öyleydi. Ama şu anda büyük bir düşüş yaşıyoruz.
günü önemli bir değer kaybıyla kapatmasında farklı nedenler olabileceğinin altını çiziyor.
Olacak şey değil yani. Nasıl oluyor bu ya?
Bu satışlar devam ederse fiyatlar daha da aşağı düşer.
Öncelikle dünkü sürpriz yükselişin ardından bugünkü ani düşüşün bir düzeltme hareketi olabileceği üzerinde
Aynen öyle.
Necla Hanım, lütfen bana bugünün borsa raporlarını gönderin.
duruluyor. Sektörel bazda bakıldığında günün en çok değer kaybeden hissesi olan
Evet hepsini lütfen. Acilen.
Çocuklar,
Hadi.
tekstil, bildiğiniz gibi kısa zamanda önemli iniş hareketlere sahne oldu.
şimdi yapılacak tek şey var. Hisselerimiz düştü diyorsunuz değil mi?
Dünkü yükselişin ardından
Evet.
Biz alalım.
bugünkü düşüş yatırımcısında şok etkisi yarattı.
Hemen. Murat hadi acele edin.
Baba alamayız.
Düşüşün genele yayılmaması ise sevindirici bir haber.
Alamaz mıyız? Neden?
Biz elimizdeki tüm nakdi yurt dışına aktardık.
Tekstil kağıtlarındaki ani yükseliş ve düşüşlerle ilgili üzerinde yayılan haberlerde kağıda olan güvenini azaltan.
Ne? Bütün nakdimi bana sormadan. Neler dönüyor bu şirkette?
Baba bu geçici bir nakit sıkıntısı.
Şirket yöneticilerinin yapılan ani çıkışlarla ilgili nasıl önlemler alacakları büyük bir merak konusu.
Yani Paris mağazası açılınca hemen geri dönüşü olacak. Ben seni telaşlandırmak istemedim.
Yüksek miktarlarda gelen satışlar sonucunda küçük yatırımcı paniğe kapılıp elindeki hisseleri aldığı fiyatın çok daha altında satmaya başladı. Uzmanlar özellikle küçük yatırımcıları paniğe kapılmamaları yönünde uyarıyor. Satışların önümüzdeki günlerde de sürmesi durumunda tekstili zor günlerin beklediğini şimdiden söyleyebiliriz.
Şimdi Tekiner hisselerini tekrar alıyoruz Salih. Alabildiğimiz kadarını.
Bugün bono faizlerinde ve dövizde borsadaki hareketliliğin aksine yatay yönlü bir seyir
Sonra hepsini.
Korkulur senden vallahi.
hakimdi. Yurt dışı piyasalarından gelen olumlu haberler etkili oldu.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.